Yepyeni bir hassasiyet ve ayar videosundan merhaba dostlarım. Bugün arkadaşlar tüm yayıncıların ve YouTuber'ların dibinin düştüğü, yani seni tanımasak sen hilesin, kesin hilesin dediği bir videoyla sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere tamamen ayarlarımı, hassasiyetlerimi, joystick ayarlarımı, çok çok önemli ayarları göstereceğim. O yüzden sonuna kadar bizlerle kalın. Bu videoya benzer hiçbir yerde bulamazsınız. Ben sizlere söz veriyorum. Harbiden arkadaşlar söylediğim ayarları ve taktikleri yaparsanız T D M'de rakibiniz olmayacak. Harbiden bayağı güzel bir video olacak. O yüzden sonuna kadar bizlerle kalın. Beğeniciklerinizi atın. Arkanıza yaslanın. Beğenicik atmamız da kolaylaşmış. Ekrana tıklayın. Direktmen sol taraf aşağıda beğeni işareti çıkıyor. Oradan beğeniyi atabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ayarlarımızı göstermeye geçelim. Evet arkadaşlar, ayarlarımızı görüyorsunuz. Böyle bu şekilde kontrol ayarlarımız hepsi böyle. Sizler de kullanabilirsiniz istediğinizi. Ben üçüncü nişan bakış açısı seksen ikide, birinci şahıs doksan ve hızlı koşu seksen beşte kullanıyorum. Bunlar arkadaşlar hepsi önemli ayarlar. Kesinlikle nişan yardımı açıkta oynuyorum ben. Yani mobilde harbiden ben öyle alışmışım. Böyle oynuyorum. Ve bunların hepsi arkadaşlar joystick ayarlarım, jiroskop ayarları hepsi böyle. Jiroskopum daima açıkta. Bir de arkadaşlar önemli anları falan kapatın ya. Önemli anlar kastırıyor, oyunu kastırıyor. Grafik ayarlarımda böyle ben yüz yirmi F P S oynuyorum. Renkli de oynuyorum. Böyle yüz kırk bir bence ideal. Ekran parlaklığı bence ideal, güzel. Verimlilik arkadaşlar iki x'te kullanıyorum. Siz kapalıda da kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu şey ee, ismi neydi? Güç tasarrufu modunu kesinlikle ve kesinlikle kapatın. Çünkü oyununuzu bayağı kastırıyor arkadaşlar. Çok kastırıyor. Onu kesinlikle kapatın. Butonlar arkadaşlar. Butonlarımızı da böyle sizlere bir gösterelim. Butonlarımız da arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz üzere. Joystick ayarımız yüz ellide ben kullanıyorum. Yani takılma falan yok. on numara beş yıldız bir şekilde arkadaşlar joystick ayarı. Harbiden birazdan da V S'de göreceksiniz. Harbiden mükemmel sol sal, öyle bir sol sal yapıyorum ki arkadaşlar. Yani rakiplerin gözünde ışınlanıyorum adeta. Çok güzel bir ayar arkadaşlar. Bunlar da hepsi bu şekilde bir üç parmak oynuyorum bildiğiniz üzere. Böyle hassasiyetlerim de bu şekilde. Bu hassasiyet kodlarımın da arkadaşlar kesinlikle hassasiyet kodumu, e, yorumlara başa sabitleyeceğim. İsteyenler alıp kullanabilir. Arkadaşlar ayarları şimdi gösteriyorum da. Yani buradan ekran kaydı falan alıp ya mesela screenshot alıp e, hemen videodan çıkmayın. Videonun sonuna kadar bizlerle kalın. Bu videomuzda canlı ve kanlı bir şekilde sizlere V S'de güzel taktikler söyleyeceğim. V S'de de bu ayarlarımı sizlere göstereceğim. Yani beğeneceğinizden eminim. Bayağı güzel olacak. O yüzden sonuna kadar bizlerle kalın. Hemen hızlı bir şekilde C'ye geçelim. Bir tane eğitim sahasına geçelim. Orada da ayarlarımı nasıl H S gittiğini, nasıl ayarlarımın olduğunu sizlere bir göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk önce böyle bir M dört ile başlayalım. Böyle görüyorsunuz. Şöyle bir gösterelim.
Yani bu oturup kalkma arkadaşlar sizin eğiminizi sabitleyecek. Ve gördüğünüz gibi bayağı güzel H S'ler gidiyor rakiplerinize. Bunları sizler de kesinlikle özen gösterin, dikkat edin. Böyle arkadaşlar pikler de bu şekilde gördüğünüz üzere H S'leri saydırıyoruz rakiplere. Harbiden rakiplerimizin kaskını hiç ediyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dört x spreyimiz bu şekilde. Bir de lazerle yani dikey falan takarsak yani bayağı güzel olur. Lazerle arkadaşlar bu şekilde. Ben de çoklu A K oynuyorum. A K'm de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Ben yedi altmış ikili silahlarla çoklu oynuyorum. Zaten gameplay videolarımızı izlerken görürsünüz. dört x'imiz de bu şekilde. Gördüğünüz üzere mıhlıyor rakibi. Sabit aim'imiz var. Bakın dört x spreye. Kaç yüz metre? Yani iki yüz yirmi yedi metreye arkadaşlar bu şekilde sprey atıyoruz. on numara beş yıldız bir şekilde ayarlarımız var. Hazırsanız hızlı bir şekilde V S'mize gidelim. Yerel sohbetten bir tane sağlam rakip bulup ve V S atalım. Let's go. O da senden sağlam yazmış. Hemen çağıralım kardeşimizi. Gel buraya kanka. İsteğimizi attık. Kabul etsin. Hemen kuracağım. Evet agalarım. V S'miz böyle güzel bir şekilde başladı. Rakibimizi bir bulalım. Ses verdik. Bu arada arkadaşlar ben kulaklıksız oynuyorum ha. Söyleyeyim, haberiniz olsun. Yani güzel vuruyor. İyisin. Güzel pikler var. Güzel bir şekilde ilk sayımızı aldık arkadaşlar. Bir de neredeyse sekiz gündür arkadaşlar ben bu T D M'i oynamıyorum. Yani son attığım videoyu da zaten görürsünüz siz. Yukarıya böyle koyarım. Kankam Zananas. Güzel oynuyor bu arada. Yani arkadaşlar bunu da göz altında bulundurun. Ya o videomu izlerseniz görürsünüz. Ya full ace'e gidiyor. Full ace'e gidiyor rakiplerimize. Gel kankam göster. Aynen güzel bir şekilde aldık ikinci sayımızı da. Görüyorsunuz arkadaşlar jiroskop joystick'imiz arkadaşlar zehir gibi. Harbiden rakibin gözünde ışınlanmıyoruz. Aha güzelsin kankam. Ya karşımızdaki rakip de arkadaşlar belli ki sağlam. T D M taktiklerini falan biliyor. Bak ya. Ya ilk elimiz olduğu için arkadaşlar elimiz ısınık değil. O yüzden kusura bakmayın. İyidir, kankamız da güzel oynuyor. Boş rakip değil. Onu gördük. E S body canım bir. Gel buraya. Face to face gel. Babacım öldün. üçe bir arkadaşlar. Çok iyiyiz. üçe bir mi? Kankam güzel vurdun ha canımız. Geliyor önüm. Allah. Ya sıkıntı durumdaydı ya. Sıkıntı yok olsun. Olur. Halledecek arkadaşlar. Sakin olun.
Güzel bir şekilde. Kankam nereye kaçan? Öyle kaçma benden. Kaçamazsın. Allah. Bak güzel gitti. Gördünüz arkadaşlar. Oturup kalkma eğiminizi sabitliyor sizin. Bayağı güzel oluyor. Gel kanka. Bir de arkadaşlar bu facecam, facecam söylüyorum ya. O handcam'e çok alışık değilim. Yani mobilde oynayanlar bilir. Yerlerini değiştirdiği zaman eğimleri bozuluyor ya. Öyle mouse keyboard gibi değil. Harbiden sıkıntılı arkadaşlar. Yani bazen de o yüzden aim'imi o, o kadar iyi tutturamıyorum. Ya joystick'ime çok joystick sö- bak kendini patlattı manyak. Tamamdır. Jiroskop arkadaşlar çok sağ sol yapamıyorum. O yüzden aim'im bazen bozulabiliyor. Çanta falan çıkartıyor kardeşimiz. Ha, belli ki ciddiye almış V S'mizi. Ama babacığım affetme. İçinden geçerim direkt mi? beşe üç öndeyiz. Görüyorsunuz rakibimiz zaten maviye boyuyoruz. Güzel bir şekilde aldık. Bir de arkadaşlar buna dikkat gösterin. Eğer ki ekran parlaklığı, ekran parlaklığında oyunda o parlaklık var ya, onu siz yüksek parlaklıkta kullanıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle o vurduğunuz vuruş efekti var ya, kan çıkıyor. Benimki sarı mesela. Güzel aldık şeysiyle, görüyor musunuz? Mükemmeliz. Ha, söylüyordum. O benimki mesela sarı. Neden zıpladın kanka? Ha, ha söylüyordum arkadaşlar. O şey var ya, ekran parlaklık. Onu eğer ki siz yüksek parlaklıkta oynuyorsanız kesinlikle ve kesinlikle koyu renkler tercih edin. Eğer ki e, aşağı parlaklıkta oynuyorsanız kesinlikle açık renkler tercih edin. Mesela sarı gibi, yani güzel hissettiriyor. Mermileri daha iyi gittiğini hissettiriyor. Güzel burada hiç, yani kardeşimizin akıl oyunu var. Güzel oynuyor. Harbiden Game I Q'su var. Dümenden oyuncu değil. Yani bu videomuz hem canlı kanlı bir şekilde sizlere ayarlarımı göstermek için hem de ee, böyle sohbet muhabbet edelim. Öğretici bir video olsun. Ve güzel bir atalım arkadaşlar. Bu amaçla babacım sen ne diyorsun? H S'leri görüyor musunuz? Mükemmel bir şekilde H S'miz gitti. Böyle şeklimizi de yapalım. on numara beş yıldız bir şekilde. Kardeşim neredesin? Gördüm. Gel seni kendi M dört yönüne vuracağım. Allah. Ya görüyor musunuz arkadaşlar? Jiroskop bazen takılı kalıyor. Takılı kalmasının illeti bu şey. Ya elim alışık değil böyle otur, oturmaya. Ya handcam'e ilk kez atıyorum arkadaşlar. O yüzden elimin alışması lazım. Alışık değilim hiç. Ya bazen kör olabiliyorum.
Match is over, and the in the lead.
Kardeşim gelme, sakinsin. Baksana döndüremedim, gördünüz mü? Yani yerim kısıtlanmış. Ekranı o kadar iyi çeviremiyor.
Ya ekranı çevirebilsem zaten bilenler bilir. Full S'e gidiyor. Bak güzel bir şekilde aldık. Güzeldi. on numara beş yıldız bir şekilde ona altı öndeyiz. Güzel. Gel kankam. Geleceksin. Oradan gel. Yanlış tahmin. Aha. Ortadan geldi. Gel face to face gel. Böyle durumlarda arkadaşlar ben rakibimize baskın yaparım direktmen. iki H S ile mükemmeliz. Yani ayarlar arkadaşlar oynatıyor ya. Benim yerim doğru düzgün olmuyor olmuyor arkadaşlar, böyle oynuyor. Yani alıştığım yerde otursam attığım mermilerin hepsi, nasıl ölmedin kankam ben anlamadım. yüz yirmi yemiş. Attığım mermilerin hepsi arkadaşlar direktmen H S gidiyor. Harbiden mükemmel. Aynen kanka. Aynen bu durumlarda da arkadaş görüyor musunuz? Rakibiniz eğimle çıkmayın asla. Bekleyin. Nerede olduğunu bir görün. Ondan sonra oynayın. Gel kanka. Babu karşımızdaki babu görüyor musunuz arkadaşlar? Bunların hepsi jiroskopun şeyleri ha. Jiroskopu çeviremiyor. Görüyor musunuz? Jiroskopu hiç çeviremiyorum. Yerim alışık değil. Yerim iyi değil. Buna alışsam güzel olur da. Yani jiroskop ayarlarımı bir tık arkadaşlar değiştirmem lazım. Kankam gel. Ne yapıyorsun? Gelmiyor. Yani arkadaşlar görmekle oynuyorum. Yani ses kasmadan gör, sadece görmekle oynuyorum. Adam duvar arkasıydı. Yani çok sıkıntı durum. Hallediyoruz harbiden. Baba baba. Orada mesela arkadaşlar jiroskopum doğru düzgün ayarlarım olsaydı, yani ayarlarım doğru düzgün de değil de yerim doğru düzgün olsaydı, uy. Babacım nasıl iyisi gidiyor? Ya yapıyoruz ya, yapıyoruz bu sporu biz. Güzeliz. on dörde yedi. Neredeyse iki kat fark atmışız kardeşimize. Gel kankam. Anan arvadını. Oha yelek gitti. Gat. Sıkıntı durum gat. Geleceksin gel. Gel. Yelek yok. Ben kendimi öyle patlatmıyorum senin gibi. Kılıbık kılıbık oynamıyorum gel. Burada arkadaşlar yerim düzgün olsaydı bak kesinlikle ölmüştü. Yani ben burada çok fenasal oynuyorum. Attığım mermilerin hepsi iyisi gidiyor adama. Hepsi iyisi gidiyor. Gelmedi. Gelmen lazım kankam.
Aa, bu şekilde görüyor musunuz nasıl iğrenç bir joystick'im var. Bir de şeyim yok. Ee, ismine yeleğim yok. Güzel bir şekilde rakibimizi akladık. Yine kendimi patlatmıyorum. Geleceksin kanka. Güzel tahmin. Bir tık da vurmaya devam ettirseydim almıştım ha. Aynen ortaya kaçtı. Tamamdır, gel buraya. Yapma. Bekle. Babacığım affetme. Yat aşağıya dostum. on altıya yedi. Çok güzel bir şekilde öndeyiz. Son bir dakika kaldı. Gel buraya dostum. Gel facı tufacı. Facı tufacı. Ya yapma be. Yapma be. Ya yerim benim düzgün olsaydı. Harbiden ben bunun... Ya nerede on altı tane arkadaşlar bu kadar fark, iki kat fark atmadım ya. Atmamışım ya. Yani ben size söz veriyorum. Şimdi yani yirmiye mesela beş falan olurdu. Uy, güzel refleks. Güzel refleks. Affetmem. Adam ses vermiyordu. Birden çıktı. Yaptık sporu. Yani arkadaşlar harbiden öyle olurdu. Bak güzel vurdum. H S'leri güzel vurdum. M S, M S farkından bence gittim orada. Ya M S'in bir tık çok aşağı yukarı yapıyor arkadaşlar. O yüzden bazen mermileri vuruyorum, saymıyor. Hasar bak oluyor yani. Maymuna basın. Gel buraya maymun. Ölmen lazım. yüz on bir yemiş. Allah senin belanı vermesin be kanka. Gel. Nasıl iğrenç oynuyorsun sen? Neden böyle pusarak oynuyorsun? Çok iğrenç oynadı sonlarına doğru ama güzeldi. İyiydi. Eline sağlık, koluna sağlık. Neyse arkadaşlar. Yani ayarlarımızı da gösterdik. Bu videomuz da böyle olsun. on numara beş yıldız bir şekilde video olduğunu düşünüyorum. Harbiden bu videomuzu arkadaşlar hiçbir yerde bulamazsınız. Bunlar hepsi kendime ait. Bu ayarların yaptığınız zaman sizlere de söz veriyorum. Yani çok güzel oynayışınız yüz seksen derece arkadaşlar değişilecek. Bayağı güzel olacak. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için kesinlikle like, yorum atmayı unutmayın. Ee, diğer videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.